Merhaba arkadaşlar. Afrika çiçeğinin yapılışını göstereceğim bu videoda. Bunun için 4 tane renk seçtim. Sarı, yeşil, kırmızı ve gri. Yapım aşamalarını, çiçeğin nasıl bu hale geldiğini, nasıl çerçevelediğimizi göstereceğim. Bundan daha önce ben bir battaniye örmüştüm. Ama siz bununla motifleri birleştirerek değişik değişik şekillerde yapabilirsiniz. Hemen zincirimizi oluşturuyoruz. 5 zincirle başlayacağız. İlk önce düğümümüzü atıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Birleştirip bir tane halka elde ediyoruz. Biraz rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın. 3 tane zincir çekip ikinci aşamaya başlıyoruz. İkili trabzan yapacağız hemen üçlü zincirin yanına. Araya bir tane zincir çekeceğiz. Yine ikili trabzan yapacağız. 2 adet. Bu şekilde ikili trabzan 6 tane yapılacak. İkincisini de yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane ikili trabzan. Bu şekilde 6 tane yapacağız. Böyle bir halka elde edeceğiz tekrar. Evet arkadaşlar, şu anda halkamızı oluşturduk. Son zincirimizle birleştiriyoruz. Evet, zinciri atmayı unuttum. Bir dakika. Bir zincir çekiyoruz. Ondan sonra birleştiriyoruz. Bu şekilde halkayı oluşturuyoruz. Ondan sonra ikinci rengimize geçeceğiz. Burada önceki rengimizin, yani sarımızın ipini kesiyoruz. İkinci renge geçerken, çünkü aradan başlamamız gerekiyor ki düzgün çıkabilsin örneğimiz. Hemen aradan ikinci ipimize geçiyoruz. İpi 3 zincir çekeceğiz tekrar. Hemen yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonra iki tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya, aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum tekrar. Şimdi hiçbir zincir çekmeden bir sonraki yuvada yine aynı işlemi yapacağım. Yani 4 tane ikili trabzan yapacağım. Arada 2 tane zincirle birincisini yaptım, ikincisini yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya 2 tane ikili trabzan yapıyorum tekrar. Yine hiçbir işlem yapmadan bir sonraki yuvada aynı şeyi yapıyorum. Böyle bu şekilde 6 tane yuva yapmış olacağım tekrar. Hastayım arkadaşlar, ne olur kusura bakmayın. Evet, bu şekilde 6 tane yuvamız yaptık. Çiçeklerimizi bu yuvaların içine yapacağız. Hemen birleştiriyoruz. Yapamadım. Evet. Bu şekilde birleştirdikten sonra hiçbir şey yapmadan ipimizi doluyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz yuvamızın içine. Burada 7 tane ikili trabzan çekeceğiz. Herhangi bir zincir yok arada. 3 oldu. Evet, 4 5 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra iki yuva arasını sık iğne ile birleştiriyorum. Bu şekilde çiçeğimizin yuvarlak kısmı oluşmuş oldu. Tam 7 tane.
Gene aynı şekilde devam ediyoruz. İpimizi doluyoruz. Yuvaya ikili trabzan yapıyoruz. Yine dediğim gibi 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. İki yuva arasındaki bağlantı noktasını sık iğne ile birleştiriyoruz. Oldukça basit. Herkesin yapabileceği, yani tığ işini bilen herkesin yapabileceği bir örnek bu. 7 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. İki yuva arasındaki bağlantı noktasını sık iğne ile birleştiriyorum. Evet, bu şekilde. Son yuvamızda da bağlantı noktasına gene sık iğne ile birleştiriyorum. Ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde. Bundan sonra diğer rengimize geçiyoruz. Siz renkleri değişik seçebilirsiniz tabii. Ben şu an kendi zevkime göre seçtim bu renkleri. Siz de kendi zevkinize göre renkleri değiştirebilirsiniz. Kırmızıya geçtik. Şimdi burada hemen yanındaki yuvadan, tepesinden sık iğne yapıyoruz. Her yuvaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yuvarlağın tam tepesinden böyle sık iğne ile devam ediyoruz. Evet, tam bağlantı noktasına geldiğimizde buradan üzerine doluyoruz. İkili trabzan yapacağız ve aşağıdan alıyoruz bunu. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Hemen yanındakinde tekrar sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Yani çiçeğimizin yuvarlak kısımlarının tepesinde sık iğne yapıyoruz. Bağlantı noktalarında ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanın ipini de en aşağıdan, yani yeşilin en aşağısından çekiyoruz. Bakın. Hemen yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın yeşillerin en altından çektim ve ikili trabzanımı oluşturdum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Bu sıramız böyle. Evet, böyle net görünüyor sanırım. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyorum. Son sıramız. Sık iğnelerimi yapıyorum.
Son ikili trabzanımı da yapıyorum. Ve daha önce yaptığım sık iğne ile birleştiriyorum. Bu sıramız da bu şekilde bitiyor. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Dolandı ip. Evet, bitti. Bu şekilde çiçeğimiz oluştu. Şimdi son rengimize geçiyoruz. Ben burada griyi kullandım. Grimizi alıyoruz. Evet, sıkıştırdım. Burada 3 tane zincir çekiyorum ve bundan sonraki yuvalarda bu sefer sık iğne değil ikili trabzan yapıyorum sürekli. Yalnız buradaki püf noktası şu. Çiçeklerin yuvarlaklarındaki tam tepeye, yani dördüncü, hani 7 tane ikili trabzan yapmıştık ya, sık iğneler de 7 tane oldu tabi. Dördüncüsünde hemen göstereceğim şimdi, tam burada. Dördüncüsünde ikili trabzanımı yaptım, bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tepesinde, tam tepesinde bunu yapıyorum. Bundan sonrakilerde aynı şekilde devam ediyorum. Her bir yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki çiçeğimin tepesine kadar. İki tepe arası 9 tane ikili trabzan oluyor. Yani her 9 ikili trabzandan sonra V şeklini oluşturacak şekilde tepede aynı şekilde 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir arayla. Bakın şu an gene tepeye geldim. 9 tane ikili trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kenarlarımızı oluşturacağız. Yani köşegenlerimizin köşelerini oluşturuyoruz şu anda. Bakın. Burada bir köşemiz var şu anda. Şurada da bir köşemiz var. Bunlar bizim köşelerimiz. Aynı şekilde diğer köşemizi yapmak için de çiçeğimizin diğer tepesine doğru gidiyoruz. Diğer yuvarlağına diyelim. Evet arkadaşlar. Son tepemizi yapıyoruz.
Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ondan sonraki ilmekleri hep ikili trabzan olarak sona kadar gidiyorum ve modelim bu şekilde bitiyor. Bir sonraki videomda bunları birleştirme şeklini de göstereceğim size. Nasıl diktiğimizi ya da nasıl ördüğümüzü, nasıl birleştirdiğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelim bitti. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz çok mutlu olurum. Size bir faydası olacağını düşünüyorum. Bir sürü model çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, bakın iki tane bu şekilde. Beni